Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir video çekiyorum. Arkadaşlar e, şimdi sizlere yardımcı olacak, yani matematik dersinde yardım olacak, yardımcı olacak bir tane konu, e, çarpma ve bölme işlemleri. Arkadaşlar bazıları zorlanıyor, bazıları için kolay ama bazıları bunu karıştırıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karıştırmamak ve yanlış yapmamak için e, ne yapıyoruz? Beraber çözüyoruz bunları. dört tane soru var ve bunları beraber çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz çarpma. Şimdi arkadaşlar dört çarpı iki tam sekizdir arkadaşlar, sekizdir. Ee, elde yok arkadaşlar, görüyorsunuz. dört çarpı bir dörttür. Yani kırk sekiz sonucudur. Şimdi arkadaşlar şuraya geçelim. iki yüz yediyi dokuza böleceğiz. Şimdi arkadaşlar ikinin içinde dokuz yok. yirminin içinde dokuz kaç kere var? Arkadaşlar sayın bakalım. Biraz bekleyeyim. Zaman doluyor. Evet. üç kere vardır. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> üç kere vardır dedim. Pardon. iki kere vardır. Kaç oluyor? on sekiz. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki tam yirmi olmadı. Ama bir dokuz daha eklenirse yirmi yedi olur. Bu yüzden bu yirmi olamıyor yani. Bu sadece iki tane olabiliyor. Şimdi arkadaşlar bunu çıkarma işlemi yaparak buradan çıkartalım. Şimdi sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan sekiz gitti iki. birden bir gitti sıfır. Şimdi ikinin içinde dokuz bulunmadığı için yirmi yedinin içinde dokuz arayacağım. Şimdi arkadaşlar yirmi yedinin içinde dokuz üç kere var. Tam oluyor. Gördünüz arkadaşlar. Bu arada Ziba da arkada ders yapıyor. E, bu yüzden ses çıkıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar şu çarpmaya gelelim. Şimdi beş çarpı iki on. Elde var bir. Şimdi arkadaşlar dört ile çarpamam altıyı. Çünkü beş ile altıyı da çarpmam lazım. beş çarpı altı otuz, ancak elde de bir var. Bu yüzden otuz bir. üç yüz on. Cevap üç yüz on olamaz arkadaşlar. Şimdi dört ile de çarpmam lazım. dört çarpı iki sekiz. dört çarpı altı yirmi dört.
Toplama işlemi yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu alttaki ikinci basamaktan başlıyor. Eğer bunun altına bir tane daha gelseydi bu sefer dördün altında olacaktı. Sıfırı hemen aşağıya indirdim. bir ile sekizi toplayınca dokuz. üç ile dördü toplayınca yedi. Bu da ikiyi indirelim hemen. iki bin yedi yüz doksan. Cevabımız iki bin yedi yüz doksan. Şimdi iki bin yirmiyi dörde böleceğiz arkadaşlar. Şimdi ikinin içinde dört yok arkadaşlar. yirminin içinde dört beş kere var. Tam oluyor. E yine beş tane var. Yani arkadaşlar çözüm böyle. Eğer zorlanıyor olursanız mutlaka bu videoyu izleyin. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.